Faraway dreams and mysteries of other worlds, other life, stars.
Hallo, herzlich willkommen. Ich heiße Ayça. Ich arbeite seit 10 Jahren als Lehrerin für die deutsche Sprache. Deswegen wollte ich natürlich bei YouTube viele Videos machen.
Hours later.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir Almanca öğretmeniyim. Bu yüzden dolayı birçok öğrencimden talep geliyordu. Hocam, her gün Almanca videolar yapsanız çünkü biz daha iyi öğreniyoruz dediler. Ve ben de artık YouTube'dayım. YouTube'da bir kanal açtım. Öğrencilerime tabii ki de her gün kelime ve bazı ipuçlarıyla daha kolay konuşma yöntemlerini öğretmek istiyorum. Sınav teknikleri, sınav taktikleri ya da hayatıma Almancayı nasıl entegre edebilirim ve her gün Almancayı hayatımın içine dahil edebilirim? Bununla ilgili YouTube kanalımda videolar hazırlayacağım. Siz de bu serüvene ve bizim ailemize ortak olmak isterseniz lütfen kanalımı takip etmeyi ve benimle birlikte iletişimde kalmayı unutmayın. Şimdiden saygı ve sevgilerimle. Tschüss!
Later.